Merhaba. La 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 la. Bir fabrikama geldim. Fabrika. Yaşasın. Şöyle kontrol odasına geçelim ya. Az az. Hadi kilit. Şu kapıyı açacağım. Allah deviriyordu üzerime. Kırdım kapıyı. Arkadaşlar kapıdan da dağınık oldu. Yeniden yapacağız. Şimdilik yerle Allah kapıyı kırdım. Ben hayvanım. Hayvanım arkadaşlar. Şimdilik burası kapısı da açık. Allah! Şu bilgisayar odasındaki arkadaşlar elektrik öğreteceğim. Kendisi şimdilik elektrik çalıştı. Şu kumandanın ne işi var? Allah Allah. Dur. Bip bip. Elektrik geçersiz hemen. Allah'ım sana sabır ye. Titriyor. Bu ne bu ne? Şu ses neydi arkadaşlar? Hemen dedik. Oy ben de vallahi şey tamam. Ee, birisi bana bu dokundu, bana bu oldu. Arkama dönmem gerek. Seni yakalayacağım. Aa babamış. Aa, ben bu fabrikada babamdan izinsiz geldim. Kaç gel buraya. Allah. Dum. Dum.
Tum, tum, tum. Dı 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 dı. Kapı kapı. Tum. Seni şimdi yendim mi ben? Allah. Gel lan buraya çocuk. Senin Allah seni ne yemesin. Bu benim para babuş. Ne para benim. Çık şuradan. Allah. Allah. <laughs> Abone olmayı unutma. Yoksa ben de sizi döverim. Ha ha ha. Eee, bu da bu da. Aa, tamam şimdi on, dokuz. Patlama için on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Abone olmayı unutmayın. Arabam Dacia, seni seviyorum. Dacia. Arabam Dacia, seni seviyorum. Dacia. Ay, motor aldım ben takıyor. Tak tak. Gel oğlum. Tak. Takılmıyor. Takılmadı. Hemen şunu da alalım. Da. Elektrik. Lan takıldı sana elektrik jeneratörü. Allah kahretsin. Ya şu elektrik yüzünden. Asansörün şeyi gözük. Ya fabrikayı ilk defa parçalamayı başardın oğlum. Tamam. Ya hadi kapı. Şuraya kapat. Aa, kapı. Kap. Otomatik kapanıyor zaten burası. Ya şimdi gel lan buraya. Yavşak. Şu jeneratörü de taktı. Hızlı hızlı. Allah, hadi çıkalım. Allah kafayı vurdu. Şimdi şu elektrik jeneratörü de takılsın. Hı. Son kaldı bir şey. Şunlar bir şey mi vardı? Işık mı vardı burada? Heh, ışık. Şuna Allah. Bunu da kendisi takacak mı?
Evet arkadaşlar. Allah Allah Allah. Taktık. Bir de buraya sıfıra kadar. Allah gidiyor. Arabayı kim sürüyor? Allah ben gittim lan. Dan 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 dan.